Rüyada bebek emzirdiğini görmek ne manaya gelmektedir? Rüyada bebek emzirmek, emziren kişinin cinsiyetine, bebeğin kız veya erkek oluşuna, bebeğin yaşına ve emzirilen sütün niteliğine göre farklı şekillerde yorumlanabilir. Genel hatlarıyla rüyada bebek emzirmek, görülen rüya şekline göre bereket, huzur, sağlık, hastalık, sıkıntı, günaha meyil ve bunun gibi manalara gelmektedir. Rüyasında çocuğunu emzirdiğini gören anne, evladından hayır göreceğine, çocuğunun yüksek mertebelere ve makamlara yükseleceğine, ayrıca çocuğunun her konuda büyük başarılar kazanacağına yorumlanmaktadır. Bebeğini emzirdiğini gören kişi, çocuğundan büyük yardımlara ve ihsanlara kavuşacağını, anne babasına sürekli yardımda bulunacağını, yaşlandıkları zaman yanlarında bulunup onlara destek olacağını, güzel karakterli ve iyi huylu bir çocuk olacağına delalet etmektedir. Bazen de süt emen çocuğun anne ve babasından yardım alacağına ve onların sayesinde yüksek mertebelere ulaşacağına işarettir. Yabancı bir bebeği emzirmek pek iyi yorumlanmamaktadır. Maddi anlamda yaşanabilecek sıkıntılara, eşler arasındaki huzursuzluklara ve uzun süre devam edecek tartışmalara yorumlanmaktadır. Bazı rüya yorumcularına göre ise bebek emzirmenin yaşanılan bazı talihsizlikler yüzünden kişinin sürekli kendini suçlaması ve vicdan hesaplaşması içine girdiği şeklinde de yorumlanmaktadır. Eğer rüya sahibi emzirdiği yabancı bebeği uyutursa iş hayatıyla ilgili uzun soluklu bir adım atacağına, kaçırdığı fırsatları tekrar geri kazanacağına ve evinin içinde yaşanan huzursuzlukların da son bulacağına işaret etmektedir. Rüyada kız bebek emzirmek ise güzel ve hayırlı bir rüya olarak yorumlanmaktadır. Rüyayı gören kişi evli ve çocuğu yoksa çocuk sahibi olacağına alamettir. Eğer rüya sahibi bekar ise evleneceğine işarettir. Rüyayı gören kişinin bir kız çocuğu varsa kızından göreceği hayra ve iyiliğe işarettir. Rüyada erkek bebek emzirmek ise hayırlı bir rüya olarak yorumlanmaktadır. Bu rüyayı gören kişi sıkıntılarından kurtulur ve yaşadığı üzüntülerin yerini sevinçli günler alır. İş hayatı için olumlu gelişmelerin gerçekleşmesi yakın olacaktır. Rüyada erkek bir bebeği emzirdiğini gören kişinin çocuklara olan sevgi ve muhabbetinin çok olduğunu ve hayırlı haberler alacağına işaret eder. Böyle bir rüya görülmesi geleceğinin çok parlak, hayırlı ve güzel olacağının da göstergesidir. Rüyada ikiz bebek emzirmek ise hem iş hayatında hem de aile hayatında çok güzel gelişmeler yaşanacağına ve güzel gelişmeler sayesinde ruhen de çok iyi bir duruma geleceğine alamettir. Ayrıca birçok konu hakkında daha isabetli kararlar alacağına, sağlıkla ilgili yaşadığı problemlerin ortadan kalkacağına ve ailesiyle birlikte uzun zamandan beri hayal ettiği bir işe girişeceğine de işarettir. Rüyada hem ikiz bebek emzirip hem de bu bebekleri sallamak ise alınan hayır dualar sayesinde rahat ve huzurlu bir hayat süreceğine işaret etmektedir. Rüyada çocuk sahibi olmayan birinin bebek emzirmesi ise çok istediği halde hayallerine bir türlü kavuşamamış bir kişinin çok kısa bir süre içinde arzu ettiklerine kavuşmasına, engelleri kolaylıkla aşacağına ve iş alanında verdiği bütün kararlarda isabetli olup büyük maddi kazançlar yakalayacağı şeklinde yorumlanmaktadır. Ayrıca parasal anlamda büyük bir güce kavuşan kişinin bu kazancının bereketli olacağına da alamettir. Hamile bir kadının rüyada bebek emzirmesi ise hayra yorumlanmaktadır. Eğer doğumu yakınsa kısa bir süre sonra bebeğini sağlıklı bir şekilde kucağına alacağına delildir. Bekar bir kızın rüyada bebek emzirdiğini görmesi ise çok yakın bir zamanda hayırlı ve müjdeli bir haber alacağına işarettir. Eğer bu kişi öğrenci ise beklentilerinin boşa çıkmayacağına yorumlanmaktadır. Bekar kızın rüyasında bebek emzirmesi veya süt gelmesi kısmetinin açılacağına, hayırlı bir kişiyle tanışıp yuva kuracağı şeklinde de yorumlanmaktadır. Rüyada emzirdiği bebeğin büyüdüğünü görmek ise insanlara faydalı bir birey olarak toplumda sevilen ve saygı duyulan biri olacağına, bu rüya çok hayırlı bir rüya olarak yorumlanır. Dünya hayatından uzaklaşıp hayırlı ameller işlemeye, takva ve ahiret hayatına yönelmeye alamettir. Rüyada erkeğin bebek emzirdiğini görmesi ise bu rüyayı gören kişi özel hayatında karşılaşacağı zorluklara ve sıkıntılara girmeye alamettir. Aile hayatında huzursuzluklar ve tartışmalar baş gösterir, işinde ise başarısızlıklarla karşılaşır. Rüyada bir hayvanı emzirdiğini görmek ise emzirilen hayvana göre farklı şekilde yorumlanır. Rüyasında bir kediyi emziren kişi sinsi ve hilekar bir kişiyi kendisine dost edinir. Bir köpek emziren ise düşman sahibi olacağına, kendisine büyük kötülükler yapmak isteyen kişilerin varlığına işarettir. Rüyasında koyun emzirdiğini gören kişi sıkıntılardan kurtularak iyilik ve yardımlara mazhar olur. Tilki emziren kişi hileci ve kurnaz kişilerle karşılaşır. Kurt emzirdiğini gören kişi ise güçlü ve kaba saba bir kişiyle aynı ortamda bulunur. Rüyaların en doğru yorumunu yüce yaratıcı bilir. Hayırlı ve güzel rüyalar görmeniz dilek ve temennisiyle.